Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle en komik mimari hatalara bakacağız. Eğer aramızda mimarlık okuyan, ne bileyim inşaatta çalışan, usta olan falan varsa videoyu dikkatli izlesin, bu hataları yapmasın. Hızlıca videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmanız, bir tane de yorum yazmanız yeter diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk fotoğrafı gerçekten şu an beni bayağı düşündürdü. Yani <laughs> bunu yapan mimar artık bunu kim tasarladıysa,
Ya bu koltuğu böyle yapalım işte. İçine de kaktüs koyalım.
bunu kim dediyse gerçekten I Q'da bir problem var. Ya abi bu nedir? Şimdi o kaktüslerin büyüyeceğini hiç mi düşünmedin? Kim oturacak şimdi bunlara? Çocuklarınızın kayması için gerçekten ideal bir kaydırak. Yani ben bunun kadar güvenli, bunun kadar güzel, bunun kadar eğlenceli görünen bir kaydırak daha görmedim. Manzaralı kaydırak. Yani böyle cennet manzaralı. <laughs> Kaydıktan sonra cenneti görüyorsunuz. Bisikletçilere de bu kadar yol verilmez ki. Yani bu kadar geniş bir yol daha olmaz ya. Oldu olacak yolun komplesini verseydiniz. Abi burada kim bisiklet sürecek? Allah aşkına burada yürüyemezsin bile ya. Yani binaları falan tamam özel böyle işte müteahhitler, ne bileyim mimarlar falan yapıyor da şunu belediye yapıyor. Ya sen koskoca bir belediyesin ya. <laughs> Hani senin şunu yapmaman lazım. Tam şey değil mi ya? Sevmediğin kişiyi buraya oturtacaksın. Bak tam şu sağa oturtacaksın. Hadi görüşürüz diyeceksin. Bir çevireceksin. Ondan sonra tamam mefta. Yani onu oraya kim koyduysa e, iyi yapmış. Yani sevmediğiniz insanları buraya bence götürebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyuncak. Yani bu da cennet manzaralı olanlardan. Tekerlekli sandalye ile gelen birisinin merdivenin sonuna ulaşabilmek için bir mucize yaşaması gerekiyor. Artık ayağa mı kalkarsın, tekerlekli sandalyeyle zıplar mısın, ne yaparsın bilmiyorum ama şurayı geçebilmen lazım. Yani bir mucize olacak, ayağa kalkacaksın, anca öyle geçersin. Bu kapılar sizce ne işe yarıyor olabilir? Ya düşünseniz hani dalgınsın, ne bileyim, ha işte canım sen ne yapıyorsun ya falan dedin, kapıyı açtın gitti. Koskoca binaya bu kapıları kim koydu? Neden koydu? Bunları koyarken hiç bakıp böyle ya biz ne yaptık, o kapıların orada olmaması gerekiyordu falan diye kimse mi düşünmedi lan? Duvarlara böyle gerçekçi resim çizilmesi benim çok hoşuma gidiyor ama yanlış yere çizmişsiniz. Bak adam onu yolun devamı zannedip oraya girecek. Ondan sonra bir ton uğraş dur. Her hafta neden bir kişi ölüyor diye düşünürsünüz. Ya tamam güzel çizilmiş eyvallah, muhteşem çizilmiş de bence yanlış yere çizilmiş ya. Yani gece olsa ne bileyim bir şey olsa adam aa dur lan şuradan gideyim deyip girecek o duvara. Bence bu belediyelerin bisikletçilere bir kastı var ya. Yani belediye başkanları artık şişman mı, bisiklete binmeyi mi bilmiyor, bisiklete binenleri sevmiyorlar mı? Ben anlamadım ama bir kasıt var ortada. Bisikletle geliyorsunuz böyle, hadi sağına falan bakıyor olsan nasılsa bisiklet yolu diye bitti. Artık sağına bakarken bir anda kendini cennette bulursun. Online eğitim mezunu diyeceğim, o da değil. Yani okumamış diyeceğim ya, okul okumamış bir insan bile şunu yapmaz bak. Balkonun korkuluk demirlerini bile koymuşsun, balkonu koymamışsın.
Ya abi madem balkonu koymayacaksın, bu demirleri niye koydun ya? Birisi gelip o kapıyı açsa bitti yani. Orada korkuluk falan var. Herhalde balkon var zannedecek, basacak, ölecek. Ee, evet. Ee, yolun ortasında bir direk var. İnşallah bu direk şu an yoktur. Yolun ortasına da direk koymazsın yani. Hani sen bildiğin nüfus azalsın diye yapıyorsun herhalde. Yani insanlar çarpsın, gece görmesin, ölsünler, nüfus azalsın diye yapıyorsun. Böyle bir durumda biz tesisatçıyı mı çağıracağız, elektrikçiyi mi çağıracağız? Yoksa bir dozer çağırıp binayı mı yıktıracağız bilmiyorum ama nasıl bir hata olduysa artık o elektrik prizinden su çıkıyor. Benim düşündüğüm şey şu: acaba suya elimizi değsek çarpılır mıyız? Muhtemelen çarpılırız diye düşünüyorum. E o zaman çarpılıyorsak o su aktığı her yeri çarpa çarpa gidecek. Büyük bir felaket, bir facia yolda demektir. Evet, gerçekten aşırı başarılı bir merdiven. Yani dünyanın en zorlu merdiveni herhalde. Yani bunun tam olarak neresine çıkacağız beyefendi? Ha? <laughs> Bunu bize anlatabilir misiniz? İnsan bir kullanma kılavuzu falan yapar yani şu merdivene. Hani bunu kim diktiyse ben onun aklını... Üniversitenin duvarında böyle ilginç, ulaşılamaz bir yerinde priz var. Yani <laughs> onu oraya hangi manyak yaptı ya? Hani o prizi oraya koyabilmek için bir efor sarf etmen lazım. Ne bileyim, merdivenle falan çıkıp uğraşman lazım yani. Ona bir tesisat çekmen lazım. Sen onu oraya niye koydun? Hangi manyak onu oraya koydu? Abi duvarda şöyle tavanın orada priz var yani. Neye yarayacak ki o? Tam potanın koyulabileceği yer. Yani bir pota ancak bu kadar güzel bir yere koyulurdu. Topu atamayan parayı öder. Yani kırılan camın parasını topu atamayan öder. Abi keşke evin içine koysaydınız potayı yani. Camı falan kırmanıza gerek yok. Evdeki televizyonu, bir bilgisayarı falan kırsanız bence daha iyi olurdu. Ya gerçekten facia gibi bir fotoğraf ya. Bakıyorum bakıyorum böyle bakıyorum yani, anlam veremiyorum ya. Yangın merdivenini kesmişler. Ortada bir balkon gibi bir şey var, anlamadım ya. Balkon da değil. E o yangın merdivenini niye kestiniz o zaman? Ayrıca o yangın merdiveni adamın evinin önünden niye geçiyor? Yani millet gelip evine girsin diye mi geçiyor? E giremesin diye kestiyseniz e oraya ucuna kadar gelen, şuraya gelen hırsız da şuradan girebilir. Yani bir sürü soru var kafamda ya. Ya şu olay bir de üniversite binasında ya. Hadi bak anlıyorum, normal bir binada şöyle olaylar olabilir hadi belki de. Üniversitede de olmasın yani. Bak ders dinliyorsunuz, böyle bir bakıyorsun sağda birisi geliyor duvardan, dersin ortasında yere düşüyor. Hocam merhaba ben geçtim falan deyip atlıyor musun aşağı yani? Ne kadar saçma bir şey ya bu. Ulan bir tane işiniz var, onu da düzgün yapın ya. Allah aşkına yani. Senin tek işin gelip o korkulukları oraya dikmek. Ama şu yolun ortasına değil abi yani. Senin işin bu korkuluğu buradan yapacaktın, kesecektin burada, ondan sonra buradan devam edecektin. Yani bir tane işi de beceremez mi bir insan ya? Bu sanırım böyle arabanızı park ettiğinizde bir fiş aldığınız yurt dışındaki sistemlerden, ama yolun ortasına yapmışlar. Ya da belki o yolun kenarındaydı, asfaltı genişlettiler. Yani her türlü bir saçmalık var ortada. Ben onu oraya dikenin de o asfaltı genişletenin de ta Evet kardeşim, sizi tebrik etmek gerekiyor. Yani tekerlekli sandalyeyle gelen insanların gerçekten çok eğlenmesini, böyle ekstrem bir spor yapmasını sağlıyorsunuz resmen. Bu ne abi? Yani bu ne kadar dik bir şey. Buradan normal insan inse zaten kayar, poposunu kırar. Tekerlekli sandalyeli insanın orada ne işi var ya? Bunlar bildiğin ölsün istiyorlar yani. Ya tekerlekli sandalyeli insanlardan ne istiyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Gerçekten hani bunun ayrı bir dersi verilmesi lazım ya üniversitede. Yani oradaki rampaların nasıl yapılacağına dair böyle özel dersler olması lazım. Çünkü beceremiyorlar. Yani bak, adam gelecek tekerlekli sandalyeyle buradan gelecek. Burada bir mucize yaşaması lazım. Yani şuradan çıkabilmesi için bir mucize olup ayağa kalkması gerekiyor. yüz yedi dediği tam olarak ne onu anlamadım ama bu tarafta mı bu tarafta mı? Yani ona karar <laughs> vermeniz gerekiyor. Ayrıca yüz yedinin ne olduğunu bilen var mı? Yani yüz yedi adım mı gideceksin? yüz yedi metre mi gideceksin? yüz yedi saat, yüz yedi gün, yüz yedi yıl da olabilir. Ya bak, her şeyi yapmışsın. Pisuvarı koymuşsun, el kurutma makinesini koymuşsun. Şu araya bir tane bir şey lazım. Bak, bir duvar lazım. Hani adam gelip böyle bakmasın diye bir şey koyman lazım ya. Yoksa büyük sıkıntı çıkacak. Bu ne şimdi? Yani tekerlekli sandalyeli insanlar kayıp inebilsin diye mi yaptınız? Ya da bisiklet yolu gibi bir şey mi yani? Bisikletli insanlar insin diye mi yaptınız? Nasıl yaptınız bilmiyorum ama tekerlekli sandalyeli insan burada nasıl insin ya? Allah aşkına yani. Şuradan normal insan zaten düşer yani. Adamların ölmesini mi istiyorsunuz? Bak bana açık konuş. Ölsün mü yani bu adamlar? Bunu oraya kim koyduysa onu bence ilkokuldan geri başlatmak gerekiyor. Yani birinci sınıftan geri başlaması lazım. Ya merdivenden çıkıp nereye gideyim ya? Allah aşkına ya, nereye varacak bu merdivenin sonu? Sen onu oraya niye koydun ya? Manyak mısın lan sen? Bunu yapmış olamazsın ya. Bunu yapmadım de, bu Photoshop de bir bir şey deyin ya. Adam oraya asılan saati oynatmamak için boruyu bükmüş ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu nasıl mantık? Kulağını kaşı diyorsun, adam buradan kaşıyor kulağını yani. Aynı şey. Şu sağdakini koymakla, yani tam olarak şu parçayı koymakla ne yapmaya çalıştınız? Ben onu anlayamadım kesinlikle. Zaten hırsız gelse şuradan da geçemez. Yani orası o kadar güvenlikli olmuş ki geçilemez ya. Onu oraya taktırmakla gerçekten çok iyi yapmışsınız. Alt kata inebilmek için merdiven çıkmanız gereken bir bina. Yani ben bu binanın mimarını gerçekten alkışlamak istiyorum. Efsane bir paradoks bulmuş. Ya aşağı kata inerken merdiven çıkıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne kadar saçma bir şey. Senin de ben ta... Genellikle güzel başladığım şeylerin sonu hep böyle oluyor. Yani <laughs> başlıyorsun, sonu böyle hüsran oluyor. Ne güzel yapmışsınız merdiveni de, yani çok da estetik bir merdiven ama hiçbir yere gitmiyor. Yani kim yaptıysa ben onun aklını seveyim. Kimisi balkon koymayı unutuyor.
Kimisi de balkonu koyuyor, kapı koymuyor ya. Gerçekten hani ufak minik sevimli bir balkon. Yani böyle çıkarsın orada iki bardak çay içersin, geri içeri girersin de nereden çıkacaksın? Yani muhtemelen kapıyı yapmayı unutmuşlar. Geçmiş olsun. Bari duvarları kırıp sonradan yapsaydınız yani hiçbir çıkış olmayacak oradan. Bak duvarda böyle kapıları falan gördük de duvarda yukarıda garaj kapısı ilk defa görüyorum ya. İki ihtimal var. Ya bu evi yapan kişi gerçekten görme engelli, yani görmüyor. Ya da oraya kadar asfalt vardı. Asfalt yıllar içerisinde aşağı indi. Yani başka hiçbir açıklaması olamaz. Adam garaj kapısı koymuş ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birbirinden saçma, birbirinden komik mimari hatalara baktık. Aramızda mimar, dizayncı, mühendis falan varsa gerçekten gözünüzü kanattığım için özür diliyorum. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.